Hoş geldin. Bugün fonetikte sessizlere gireceğiz. Daha önce de konuşmuştuk zaten. Oldukça basit. Türkçe ile aynı şekilde tınlıyor neredeyse. Birkaç tane farklı kelimelerimiz var. Onlardan da bahsedeceğiz. Onlar için ayrı video yapacağım. Aynı olanları hızlı bir şekilde geçeceğim. Evet, tabloyu görüyorsun şu anda. İlk sesimiz B, bizde olduğu gibi. Ne koyabiliriz bunun yerine? Bad, lab. Bu kelimeleri söyleyebiliriz. Diğer sesimiz D sesi. Yine bizde olduğu gibi. Did, lady. Sonraki sesimiz F sesi. Find, if. Sonraki sesimiz G sesi. Give, flag. Sonraki sesimiz H sesi. How, high ya da hello. Evet, bu ses biraz farklı. Evet, bu ses ise J sesi. İngilizce'de ve Fransızca'da biraz farklı bir ses çıkarıyor. Türkçe'de Fransızların okuduğu gibi geçmiş. İşte journal, jargon, ondan sonra jilet, yabancı kökenli sözcüklerde kullanılıyormuş. Daha sonra Latin harfleri kabul edilince de bu şekilde onların söylediği gibi söylemişiz. Aslında Türkçe'de olan bir harf değil kendisi. Bunu İngilizler Y olarak okuyorlar. O yüzden yes ya da yellow derken tabloda gördüğün gibi burada bu ses ile bu ifade ile gösteriyorlar. Evet, devam edelim. Evet, sıradaki ses K sesi. Cat ve back. K sesiyle ilgili şöyle bir detay hatırlıyorum. Eğer ki kelime Latince kökenli ise o zaman C seslerini K olarak okuyorum. Aklında olsun. Sonraki sesimiz L. Gene Türkçe'de benzer şekilde leg, little. M sesi man, lemon. N sesi no, ten. Evet. Bir de N'nin kuyruklu hali var. Kuyruklu halinde biraz daha böyle aşağıdan tabloda gördüğün gibi bir ekstra bir bölüm var. Orada N ile G yan yana okurken böyle bebekler ınga diye bir ses çıkarır ya. N ve G yan yana, hani ne N tam ne de G, ikisinin arası bir ses. Mesela sing, finger derken bunlar yan yana geldiği için böyle bir ayrı bir gösterim yoluna gitmişler. Bunu da not aldık. Evet, daha sonra P sesi pet, map, R sesi red, try ve en sonunda da S sesi sun, miss. Evet, bundan sonra gelecek seslerde bir takım farklı detaylar olduğu için onları şimdilik sonraya bırakıyorum. Bu ilk bölümü hızlıca geçtim çünkü aynı sesle aynı şekilde çıkarıyoruz. Sadece tek fark neydi? Kuyruklu N ve J sesindeydi. Diğerlerini de önümüzdeki derslerde göreceğiz. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sen de bu kelimelerle, bugün sadece kelimeleri okuduk. Bu kelimelerle cümleler yapmayı unutma kendi kendine. Evet, görüşürüz sonraki videoda. Bye bye.